Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir tefas fon karşılaştırma videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün on iki Haziran iki bin yirmi üç. Ee, burada yazdığım gibi serbest fonlar çıkartılmıştır e, notunu görüyorsunuz. Ee, takip edenler bilir. Ee, ancak e, bilmeyenler için tekrar etmek istiyorum. Serbest fonlar e, yatırımcı açısından e, nitelikli yatırımcılara özel e, fonlar arkadaşlar. Nitelikli yatırımcı nedir diye soracak olursanız bunlar bir milyonun, yani bir milyon T L'nin üzerinde, e, bir milyon ve bir milyon üzerinde e, bir e, parayla fon alıp satabilen insanlar. Onun için e, bizi çok fazla ilgilendirmediğini e, düşündüğüm için e, serbest fonları çıkartıp ona göre e, bir düzenleme yaptım. E, bu Excel tablosunu tefas e, sitesinden indirdim ve düzenledim arkadaşlar. E, sizler de oradan aynısına ulaşabilirsiniz. on iki sıfır altı yani on iki Haziran itibariyle e, bugün e, fonlarımızı inceleyeceğiz. E, fo-, e, fonlar yani yatırım fonları son bir ayda ne olmuş? Son üç ayda, altı ayda, bir yıl, üç yıl, beş yıl bunlara bir genel olarak bakacağız. Son durumlarına bakacağız. Hangileri e, daha çok kazandırmış, hangileri ekside kapatmış, hangi fonlar, hangi çeşit fonlar diyelim, liderler hangileri, <laughs> küme düşenler bu ay itibariyle hangileri vesaire, bunlara bir göz gezdirmiş olacağız hep birlikte arkadaşlar. Ee, başlayalım. Şöyle e, son bir ayı büyükten küçüğe doğru e, bir sıralayalım. Gördüğümüz gibi arkadaşlar son bir aylık getirilere baktığımız zaman en başta Deniz Portföy, Metaverse ve Dijital Yaşam Teknolojileri değişken bir fon burada liderliği almış arkadaşlar. yüzde otuz beş kazandırmış son bir ayda. Ee, hemen altında yay e, var arkadaşlar. Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji e, Sektörü Hisse Senedi Fonu. E, bir önceki teknoloji fon, bir sonraki yabancı teknoloji fon. Arkasından yine yine teknoloji, teknoloji, genelde teknoloji fonları. Bunların hepsi arkadaşlar döviz bazlı fonlardır. Yani dövize bağlı fonlardır.
E, hepimizin bildiği, takip ettiği e, yani e, kadarıyla e, biliyorsunuz dolar, yani döviz, e, euro, e, sterlin vesaire e, son, yani bu seçimlerden sonra diyelim e, bir anda serbest bırakıldı. Yeni e, yönetim anlayışıyla. Bu yüzden bütün e, dövizler arttığı için bu teknoloji ve yabancı teknoloji e, fonlarının hepsi dövize bağlı fonlardır arkadaşlar. O yüzden bunlar da otomatik olarak arttılar. Yaklaşık yüzde yirmi beş, yüzde otuzluk bir artış gerçekleşti e, dövizde ve bunların da hepsi bundan etkilendiler arkadaşlar. E, takip edenler bilir ama yeni takipçilerimiz de e, geliyor e, sürekli e, kanalımıza. Onlar için tekrar edeyim. Ben e, her ay e, sonu e, bir önceki ayın e, fonlarını, yani kendi alıp e, edindiğim, sattığım, aldığım, yeni eklediğim fonları e, sizlerle paylaşıyorum. E, onun için e, burada teknoloji fonlarına zaten yılbaşından beri ben ağırlık vermiştim. Ee, özellikle BIST, yani Borsa İstanbul yerli hisse senetlerinden çıkış yapmamıştım ama çok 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 azaltmıştım oranlarını. Ee, ama teknoloji ve e, yabancı e, hisse senedi fonlarına ağırlık vermiştim. Bunun da nedeni yine e, takip edenler bilirler. E, dövizin artacağını öngördüğüm için bunları yapmıştım arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. E, ancak ben kendi yaptıklarımı, e, uyguladıklarımı sizlerle paylaşıyorum. Her ay sonu bir önceki ayın arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi burada da son bir aya baktığımızda hep teknoloji e, ağırlıklı, işte robotik teknolojiler, yeni teknoloji, yabancı hisse senedi fonu e, gibi fonlar çok yüksek getiriler getirdi bize arkadaşlar. Dediğim gibi burada görüyoruz yüzde otuz beş, otuz üç, otuz üç, otuz üç bu şekilde e, aşağı doğru iniyor. Biraz daha aşağı kaydıralım arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi ya hisse senedi, yabancı hisse senedi fonu ya da değişken şemsiye fonu ama hep teknoloji fonları arkadaşlar. E, elektrikli ve otonom araç teknolojileri, özellikle e, örneğin Deniz Portföy'ün e, gibi gördüğünüz gibi aşağılara kadar iniyoruz ve hep teknoloji ve yabancı hisse senedi fonları e, çok yüksek getiriler elde etmiş arkadaşlar. yüzde otuz beşten başlıyor. yüzde yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki, yirmi bir, yirmi bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Siz de e, tefas sitesine girip bunları inceleyebilirsiniz. E, ben bunu da, yani bu tabloyu da e, koyacağım arkadaşlar e, açıklama kısmına. Oradan da siz de inceleyebilirsiniz e, dilerseniz. E, dediğim gibi son bir ayda getirileri en yüksek fonlar yabancı e, hisse senetleri fonları ve yabancı teknoloji fonları olduğunu hep birlikte görüyoruz arkadaşlar. Bir de buna bir tersten bakalım. Yani küçükten büyüğe bir sıralayalım. Son bir ayda neler kaybettirmiş? İlk sırada e, şu fonu görebiliyoruz. Katılım e, şemsiye fonuymuş bu. Eksi üç getirmiş. Bu arada katılım gördüğünüz zaman e, aklınıza direkt şu gelsin. E, faiz hassasiyeti olan yatırımcılar için katılım fonları var arkadaşlar. E, bu arkadaşlar bunları e, tercih edebiliyorlar. E, yani yatırım fonları herkes için olduğu için bunlar da düşünülmüş arkadaşlar. Genelde gördüğümüz gibi katılım şemsiye fonları e, çok düşük e, getiri sağlamış görünüyor arkadaşlar. Hmm. Değişken fonlar var aralarında. Kira sertifikaları fonları, e, kısa vadeli kira sertifikası fonları vesaire vesaire, para piyasası fonları e, gibi e, çok düşük getiriler elde etmiş. Altın fonunu görüyoruz arkadaşlar burada. yüzde beş bir getiri elde etmiş son bir ayda. E, ama birazdan son üç aya, altı aya baktığımızda işlerin biraz daha değiştiğini e, gözlemleyeceğiz hep birlikte. E, burada e, altın fonlarını sizler için sarıyla e, işaretledim. Daha anlaşılır olsun diye. Ama yine de yüzde beş, e, altı gibi getiriler elde etmiş altın fonlarında arkadaşlar. Evet, şimdi biraz da hmm, şöyle yapalım. Son üç aya bakalım. Son üç ayı büyükten küçüğe doğru e, sıraladığımızda Gördüğünüz gibi S U P, şunu farklı bir e, olayı var arkadaşlar. Bunu hiç biz baz almayalım. E, çünkü orada farklı alımlar, farklı satımlar e, gerçekleştiği için e, bunu e, şu anda bakmayalım arkadaşlar. Bunu es geçelim. E, T E P portföy gümüş fon sepeti fonu gördüğümüz gibi son üç ayda yüzde kırk beş bir getiri sağlamış. Dediğim gibi işlerin biraz daha burada son üç ayda değiştiğini görüyoruz. Son bir aydaki değişim dediğim gibi döviz, dövizin birdenbire e, serbest bırakılması ve e, artması. E, hemen şöyle bir bakayım ben sizler için. Hmm. E, dolar yirmi üç yetmiş beş e, olmuş şu an itibariyle. E, Euro yirmi beş nokta kırk beş e, ve e, sterlin de yani pound da e, yirmi dokuz nokta kırk beş olmuş arkadaşlar. E, altın e, gramına e, bakıyorum. E, bin beş yüz altmış lira civarında. E, Borsa İstanbul'da biliyorsunuz çok büyük bir atak e, gerçekleşti son bir hafta on gün e, içerisinde. O da beş bin altı yüz liraya çıktı. E, ancak dediğim gibi dövize bağlı fonlar burada da mesela yine buraya dönecek olursak üç, son üç aya bakıyoruz şu anda. Gümüşün en çok kazandırdığını görüyoruz. yüzde kırk beş kırk beş çeşitli gümüş fonlar arkadaşlar. T E P portföy gümüş sepeti fonu en çok kazandıran fonmuş son üç ay içerisinde. Hemen arkasından Y Z G Yapı Kredi e, portföy gümüş e, fonu burada yine yüzde kırk beş kazandırmış. E, bu arada benim fonlarım içerisinde Y Z G e, ve G U M vardır arkadaşlar. Takip edenler bilir. E, bunları da paylaşıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Burada hemen hemen her gümüş e, e, fonları birbirine yakın getiriler zaten sağlamış. Hepsi üç aşağı beş yukarı birbirine bağlı zaten arkadaşlar. Çok kötü bir yönetim olmadığı sürece, ki genelde olmuyor. Çünkü e, bu fonlar profesyonel yöneticiler tarafından e, yönlendiriliyor, yönetiliyor. O yüzden de e, hepsi birbirine hemen hemen yakın oluyor. Ama e, birileri daha e, iyi getiri elde etmiş oluyor. Birileri biraz daha az ama gümüş yükseldiği zaman hepsi bir anda e, birbirine bağlı oranda yükseliyor. Yine son üç ayı şu anda inceliyoruz. Son üç ayda hemen gümüşün arkasından gördüğümüz gibi yine teknoloji e, ağırlıklı e, fonların kazandırdığını görüyoruz arkadaşlar. E, burada mesela Ak Portföy'ün yeni teknolojiler yabancı hisse senedi fonu ki bu fon da benim e, fonlarımda vardır. E, yay e, yeni eklediğim bir fon. Bu da fonlarım arasında vardır arkadaşlar. Bunlar da yine teknoloji ve e, yabancı hisse senedi fonları son üç ayda da getirileri oldukça yüksek. Hmm. Burada bir kıymetli maden e, fonu görüyoruz arkadaşlar. Aslında gümüş fonu veya altın fonu içerisinde bulunan e, fonlar bu kıymetli madenler fonu oluyor. Yani e, içinde gümüş fonu seçiyorsa yüzde seksen gümüşe yatırım yap-, yapmış oluyor. Eğer direkt altın fonu görüyorsak arkadaşlar yüzde seksen altına yatırım yapmış oluyor. Ancak bu kıymetli madenler fonları, e, hatta şunu da ben e, işaretleyeyim. Bu kıymetli madenler fonları ise içerisinde hem altın hem gümüş hem paladyum hem platin gibi çeşitli e, madenleri bir arada bulunduruyor arkadaşlar. Evet, evet aşağı doğru e, iniyorum. Yine e, altın fonları da burada devreye girmiş arkadaşlar. Altın, gümüş ve kıymetli madenler fonları ve beraberinde de teknoloji fonları ve yabancı hisse senedi fonları arkadaşlar. Son üç ay içerisinde en çok getiri sağlayan fonlar olmuş. Ee, yine takip edenler bilir ama e, tekrarlıyorum. Ee, ağırlıkta yani şöyle yapıyorum arkadaşlar ben yine yatırım tavsiyesi değildir ama kendi yaptıklarımı e, anlatıyorum ve paylaşıyorum dediğim gibi. E, son e, yani yılbaşından bu yana ben e, mesela Borsa İstanbul yani yerli hisse senetlerinden tamamıyla çıkmadım ama oranlarını çok azalttım. Ağırlığı nereye verdim diye soracak olursanız işte e, döviz bazlı fonlara yani teknoloji fonlarına, yabancı teknoloji fonlarına ve yabancı hisse senedi fonlarına, altın fonlarına, gümüş fonlarına ve kıymetli madenler fonlarına ağırlık verdim arkadaşlar. Ee, içerisinde tabii yine Eurobondlar var vesaire. Ee, tek tek bunları e, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Alta doğru indikçe görüyorsunuz altın fonları e, bir hayli getiri sağlamış son üç ayda. Bu şekilde aşağı doğru inip tek tek bakabiliriz arkadaşlar. Evet. Ee, son altı aya bir bakalım arkadaşlar. Bakalım son altı ayda e, durum nedir? Son altı aya baktığımızda hmm, yine yabancı hisse senedi fonu burada yüzde elli yedi bir getiriyle lider durumda. Ee, hemen arkasından Yay, Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji Hisse Senedi Fonu yüzde elli beş bir getiriyle yine ilk sıralarda arkadaşlar. Şunu hatta direkt hepsini satır olarak silebiliriz. Kafamızı karıştırmasın. Ee, son altı ayda da gördüğünüz gibi neredeyse tamamı, yani en çok e, getiri elde edenlerin yüzde elli yedi, elli bir, kırk dokuz, kırk dört, kırk, otuz sekiz bu şekilde iniyor. Yabancı hisse senedi fonları ve teknoloji fonları arkadaşlar. Ee, son altı aya bakıyoruz. Ee, aslında şöyle söyleyelim. Ee, yüzde elli yedi getirmiş mesela. Ama son bir ayda zaten yüzde otuz getirmiş. Yani altı aya e, bakarsak yüzde yirmi gibi bir e, getiri e, aslında elde etmiş. Çünkü yüzde otuzu sadece son bir ayda. E, çünkü e, dediğimiz gibi birdenbire e, dövizin artması bu fonların hepsini etkiliyor arkadaşlar. E, aşağı doğru iniyoruz. Yine buraya bir iş portföy altın fonu e, girmiş arkadaşlar. altı ayda yüzde otuz altı e, bir getiri elde etmiş. Altın her zaman altındır arkadaşlar. Altın uzun vadede, genelde uzun vadede asla kaybettirmeyen e, fonlardır. Hepimizin de bildiği gibi. Burada bir gümüş sepeti fonu Y Z G'nin e, araya girmiş. O da bize yüzde otuz iki e, kazandırmış son altı ayda arkadaşlar. Son altı ayın en çok kaybed-, kaybedenlerine bir e, bakalım. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. E, gördüğümüz gibi hisse senedi, yani yerli hisse senedi e, ağırlıklı fonlar e, burada mesela T T E kodlu iş portföy B I S teknoloji ağırlıklı sınırlamalı endeksi hisse senedi fonu burada eksi on dört getirmiş. Eksi on dört, on dört, on bir bu şekilde aşağı doğru iniyor. Genelde gördüğümüz gibi hisse senedi fonları arkadaşlar. Ee, o yüzden biraz önce e, bahsettiğim Yerli hisse senetlerinden e, yılbaşı itibariyle çıkmadım ama oranını çok azalttım demiştim. E, nedeni de buydu arkadaşlar. Gördüğümüz gibi son altı ayda e, hisse senetleri bayağı bir ekside ama son bir iki haftadır da çıkışta arkadaşlar. E, ama yine ben oranını şahsen çok e, yükseltmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Bir de yılbaşına, yılbaşından bu yana e, bakalım. E, yılbaşından bu yana da gördüğünüz gibi yine yabancı hisse senedi fonu burada yüzde altmış altı bir getiri e, bize e, sağlamış. Hemen arkasından Y A Y, yani Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji Hisse Senedi Fonu. E, yine baktığımız zaman e, teknoloji ve hisse, yabancı hisse senedi fonların yılbaşından bu yana en çok kazandıran fonlar olduğunu hep birlikte görüyoruz arkadaşlar. E, aşağı doğru indiğimiz zaman şurada mesela blockchain teknolojileri var. Blockchain teknolojileri karma fonmuş. Bu arkadaşlar e, Bitcoin ile alakalı. Aslında Bitcoin Bitcoin'in altyapısını e, oluşturan fonlar, altyapısına yatırım yapıyor e, blockchain teknolojileri. E, yöneticisi, profesyonel yöneticisi e, bunların e, altyapılarına yatırım yapıyor. Dolayısıyla Bitcoin arttığı zaman otomatikman bu da beraberinde artıyor arkadaşlar. E, yine burada fintech ve blockchain teknolojileri fonu var. yüzde kırk getirmiş yılbaşından bu yana gibi gibi arkadaşlar. Elektrikli otonom araçlar, yani hep teknoloji fonları e, ve yabancı hisse senedi fonları burada e, en çok kazandıranlar gibi görünüyor yılbaşından bu yana. Yine altın aralara girmiş arkadaşlar. E, e, şöyle bir bakıyoruz. yüzde otuz üç, yüzde otuz bir civarlarında yine altın fonları da yılbaşından bu yana en çok getiri sağlayan fonlardan arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunları şöyle e, son bir yılına, son üç yılına, son beş yılında burada görebiliyoruz. Örneğin A F T, Ak Portföy Yeni Teknolojiler Hisse Senedi Fonu e, burada Yıl başından bu yana yüzde altmış altı getirmiş ama son bir yılda yüzde elli getirmiş arkadaşlar. üç yılı yüzde üç yüz yirmi yedi, beş yılda yüzde yedi yüz on altı getirmiş. Arkadaşlar buradan da bunlara bakabiliriz. Ee, son üç yılına bakalım mesela. Son üç yılda ne olmuş? üç yılda baktığımız zaman işlerin bayağı değiştiğini görüyoruz arkadaşlar. Son üç yılda en iyi getiriyi O P H kodlu Osmanlı Portföy birinci hisse senedi fonu, yani yerli fon, e, sağlamış. E, zaten so-, e, son iki üç yılda, beş yılda en çok kazandıranlar yerli hisse senetleriydi. Ancak, e, işte nasıl, e, davrandığımıza, nasıl, e, analiz ettiğimiz burada çok önemli arkadaşlar. E, ben diyorum, e, yılbaşın, yılbaşında tüm yerli fonlarından artık yükselmeyeceğini, e, düşündüğüm için, e, aslında birçoğunu satıp, e, sadece oranlarını çok azaltıp yine de tabii takip ediyorum ama oranları çok az çıkmıştım. Çünkü üç yılda beş yılda kazandığımız kadar kazandık arkadaşlar. Hemen beş yılına bakalım bunu mesela. beş yılda en çok hangi fonlar kazandırmış? Burada lider Tacirler Portföy Değişken Fon gördüğümüz gibi yüzde bin yedi yüz doksan arkadaşlar, muazzam bir oran, e, kazandırmış. Ama son bir aya, son üç aya, altı aya, yılbaşından bu yana baktığımız zaman bunların hepsi eksilerde arkadaşlar. Onun için ne zaman ne alacağımızı, ne, ne zaman neyi, neleri satacağımızı da iyi analiz edip iyi takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, yatırım tavsiyesi değildir yine, e, hatırlatmak istiyorum. Ama, e, takip ediyoruz ve buradan, e, gördüğümüz gibi son bir ay, üç ay, altı ay, yılbaşından bu yana bir yıl, üç yıl, beş yıl hepsini, e, biraz incelemiş olduk. E, dediğim gibi bugün ayın on ikisi, on iki Haziran iki bin yirmi üç. Bu tarih itibariyle durum bu arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma destek olmak için lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ee, arkadaşlarınıza da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yatırım, e, gerçekten çok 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 önemli. Ee, kanalımda yaklaşık yirmi tane video var. Bunlar dört beş dakikadan oluşan videolar. Bu yatırım fonları ile ilgili videoları seyretmenizi tavsiye ediyorum. O zaman çok daha, e, sizin için anlaşılır hale getir-, gelecektir. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.